Evet. Nasıl tırmanıyorsun? Wow. Liva Park'a geldi oynamaya. Bugün hava çok güzel. Hugi Wugi'yi burada vereceğim. Kaydırağa gel. Şurada vereceğim, gel. Hugisiz de kaymıyor. Hop. Hugi Wugi orada kirlenir ama. Ne yapıyorsun orada? Önce kaysaydın. Liva burada. Liva neredesin? Aha buradasın.
Anne bak.
Kızım burada. <laughs> Hadi gel kay. Liva parkta kaymayı çok seviyor. Orada kuş yapılmaz, kalk. O kaydırak değil, düşersin. Bakalım bu kaydırak hızlı kayıyor mu? Hadi gel. Gel önce kay, sonra oraya bakacağız. Hop. Aa, Bugi de kayacak bugün. Hop, ikisi kaydı.